Baba, baba. Babacığım.
Oğlum. Oğlum. Oğlum benim. Hadi bakalım. Gir içeri. Olur mu? Hadi.
Neredesin lan sen?
Ben de sana Ali'nin kellesini soracak. Zaman daralıyor pilot. Haberin olsun.
Oğlum bak. Eğer Duygu'ya bir şey yaparsan, eğer ona yanlışlıkla bile dokunursan, sana yemin ediyorum ölmüş babamın üstüne seni yaşatmam lan. Duydun mu lan beni?
Özlemişsindir de şimdi sen.
Ne diyorsun lan sen?
Gevezelik etme de dinle.
Pilot, pilot, pilot sakın, sakın Ali Hoca'ya hiçbir şey yapma, tamam mı? Ne olur. Ne olur Ali Hoca'ya hiçbir şey yapma.
Seni o herifin elinden alacağım Duygum. Sen sakın korkma, tamam mı? Korkma bir tanem. 1000 tane canım olsa vereceğim ama seni o herifin elinden kurtaracağım.
Bu haydutların söylediği şeyi yapma pilot. Ne olur.
Ne kadar dokunaklı bir sahne.
Necmi. Ulan Necmi.
Akşama Ali'nin kellesi geldi geldi. Gelmedi.
Oğlum var ya, senin gelmişini geçmişini, yedi sülaleni bana da... Lan! Ah!
Hayvan herif! Hayvan herif! Pislik! Pislik!
Kadın sesi güzeldir. Havayı yumuşatır. Hiçbir şeye dokunmamışsın. Yemeklerimizi mi beğenmedin? Aslında tam bana göre bir kız. Pilotla yazık etmişsin kendine.
Pislik! Hayvan! Pislik! Pislik!
Yok pilot. Necmi'yi arayan herkesten soruşturdum, kimse yerini bilmiyor. Yer yarıldı, içine girdi sanki it oğlu it. Hiçbir yerde yok.
Yok. Hala hiçbir haber yok. Delireceğim ben. Delireceğim, delireceğim, delireceğim. Ben aklımı yitireceğim herhalde. Yok, haber yok.
Dedim ben sana, dedim. Şu pilota güvenmeyelim dedim. Başımıza ne geldiyse o herifin yüzünden geldi. Bir işe bak ya. Şimdi de ondan medet umuyoruz.
Böyle olmaz. Böyle olmaz. Ben polise gidiyorum ben. Söyleyeceğim, her şeyi anlatacağım.
Dur, dur, dur.
Kurtarsınlar kızımı.
Meral, Meral, Meral,
Yavrumu bulsunlar. Bulsunlar yavrumu, bırak.
Dur, dur.
Bırak yavrumu bulsunlar Duygu.
Bana bak. Ya adamlar dediklerini yaparlarsa ha? Sen burada dur. Ben bir dışarı çıkıyorum. Benden haber bekle.
Seninle iyi anlaşacağımızı tahmin ediyordum. Ama bu kadar sık görüşeceğimizi beklemiyordum.
Yeni başlayan dostluğumuzu pekiştirecek bir iş istemek için çağırttım seni buraya.
Ne işiymiş bu?
Bak Ferhat, ben bu iş için senden başkasına güvenemem. Ali Hüroğlu'nu öldüreceksin.
Buyurmaz mısınız?
Allah kabul etsin. Başta kocanız bütün ölmüşlerin canına değsin.
Amin.
Rabbim mekanını cennet eylesin inşallah.
Tatlı vereyim ben size. Ya Zeynep sen bıraksana, yorma kendini.
Ya babamla konuştuğundan beri neden böylesin sen?
Nasılım? Nasılım ki?
Bana kırılacak porselen bebek gibi davranıyorsun.
Ama ben senin şoförünü unuttun mu?
Böyle yaparsan şoförlüğü unutur.
Sevda, biz iyi ki bu mevlüdü okuttuk. Böyle içime bir huzur doldu biliyor musun? Biliyorum baban da yattığı yerde. Öyle hissetti huzur.
İnşallah.
Sevda.
Ah, Köksal ah. Daha öldüğünü kabullenemeden
Helvanı mı yiyecektik?
ruhu şad olsun. Ne iyi adamdı. Ne çok severdim rahmetliyi. Hayriye Hanım, bunu düşünmekle çok güzel bir şey yapmışsınız. Sevda sana da aşk olsun. Yani bana da haber vermiş olsaydın rahmetli için daha fazlasını yapardık.
Aslında babam ve bizim için bir şey yapabilirsin. Biliyor musun?
Söyle canım. Ne istersen hemen yapayım.
Bizden uzak dur. Bize yapacağın en büyük iyilik bu olur. Uzak dur.
İşlem başlıyor. Sen öyle diyorsun ama inşallah Ali'nin suçu ortaya çıkar da rahmetlinin ruhu da huzura kavuşur. Allah kabul etsin.
Niye çağırdın beni?
Uygar'ı artık hafife almazsan iyi edersin. Amcası Samim Sarıkaya'nın hem tüm servetinin hem de tüm beşeri sermayesinin üstüne oturdu. Nasıl başardığını bilmiyorum ama yeraltı dünyasının en hatırı sayılır insanlarını yanına çekti.
Ne demek bu şimdi?
Artık çok dikkatli olman lazım Ali.
Beni buraya bunun için mi çağırdın Kurt Bey?
Ali, Uygar artık eski Uygar değil diyorum. Niye anlamıyorsun? Şu inadından vazgeç. Teşkilata geri dön. Ali, tek başına onlarla baş edemezsin.
Bak Kurt Bey, senden bugüne kadar bir tek şey istedim. Kardeşimi bulmanı. Ve sen bulmadın.
Bulmadım değil, bulamadım Ali.
Bana hep bu cevabı verdin Kurt Bey. Ne zaman sana kardeşimle ilgili bir soru sorsam, cevap almak yerine o soruya eklemlenmiş onlarca soruyla geri dönüyorum.
Sen niye anlamıyorsun? Neden bana güvenmiyorsun Ali?
Kurt Bey, ne oluyor?
Yakında Ali'nin helvasını dağıtacaksın Sevda.
Uygar, bizimle geliyorsun.
Sen benden şüphelensen de Ali, ben senin hep arkandayım. Nasıl bir baba evladına küsemez, ondan vazgeçemezse ben de senden vazgeçemem.
Sağ ol. Peki bunun arkasında kim var sence? Uygar mı?
O kadar çok düşmanım var ki Ali. Ama merak etme, araştıracağım. Sana kimsenin zarar vermesine müsaade etmem. Asla.